Evet arkadaşlar, Ömer Gamers'ın yeni videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben şimdi şöyle uzun bir yük aldım. Bakın görüyorsunuz bayağı uzun bir yüküm var. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yeni bir tır aldım. Ancak nasıl diyeceksiniz. Şimdi bu para nereden geldi bu para? Bu para şöyle arkadaşlar. Birçoğunuz bilir mi onu bilmiyorum da. Bu şey vardı bir ara. Hala kullanılıyor ama Vespot. Ya arkadaşlar ben Lütfü ile beraber Vespot ve Vespot kullanıyorduk, tamam mı? Hani bu Vespot'tan ben öyle şey böyle yapınca ondan böyle oldu derken yalnız evet dur bakayım. Şimdi arkadaşlar yani şey böyle oldu. Yalnız ne oldu öyle? Ondan sonra arkadaşlar ben tabii bir şey Vespot kullanıyordum. Vespot kullandığım için de böyle oldu. Yani ben Euro Truck Simulator 2'de Vespot kullandım. Vespot kullanınca da işte bu şekilde oldu oyun. Arkadaşlar ETS 2'ye yeni bir güncelleme geldi. Hani yeni bir güncelleme derken yeni bir DLC geldi ETS'ye. Güncelleme şu, yeni bir tır geldi, daha doğrusu yeni bir Volvo tır geldi arkadaşlar, tamam mı? Yeni bir DLC'de tır geldi. Ondan sonra ha tamam. <laughs> Araç çok muayenesi. Arkadaşlar bu arada bayağıdır ETS 2 videosu gelmiyordu. Bayağıdır gelmiyordu ama ETS 2 kaldığı yerden devam edecek. Vallahi cidden hakikaten ETS 2 çok çok aksadı ya. Bayağı aksadı, gecikti hatta ETS. Bayağıdır ETS gelmedi zaten, daha iyi oldu. Bir de bu saatte saat kaç biliyor musunuz şu an? Söyleyeyim mi? Saat 10. Ben bu saatte bu ETS videosu çekiyorum. Hakikaten iyi yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu bölümde size güzel bir muhabbet etmek istiyorum. Şöyle bir şey var şimdi arkadaşlar. Bayağıdır ETS gelmiyordu. Niye gelmiyordu? Onu şunun açıklamasını yapayım. Arkadaşlar ya vaktim olmadı, bir türlü fırsat bulamadım ETS'ye. Hakikaten fırsat bulamadım ETS 2'ye. Hani oyuna neredeyse hiç girmedim ETS'ye. Yani şey bayağı da girmedim. Bu arada Trucks MP'de de bir etkinlik vardı. Etkinliği ben maalesef kaçırmışım ya. Bilmiyordum. Hakikaten etkinlikten haberim yoktu. Bilmiyordum. O yüzden etkinliği kaçırdım maalesef ki. Hakikaten etkinliği kaçırdım ya. Hakikaten çok kötü bir şekilde etkinliği kaçırdım arkadaşlar. O yüzden olmadı. Bir de arkadaşlar ETS 2'ye kar modu geldi biliyorsunuz. O modu bir türlü hani o modu kurdum ama Herhalde ETS2'nin daha yeni sürümü gelmedi. Büyük ihtimalle gelmedi. Geldiyse yorumları yazın mutlaka. Yeni sürümü gelmedi. Ben modu kurdum ama modu kurdum falan ama hani Trucks MP'ye bir de girmeye çalıştım. Bir denedim. Olmadı. Oyun daha güncellenmemiş arkadaşlar. Evet, demek ki daha yeni sürümde değil. Ya da bilmiyorum artık, yorumlara siz yazarsınız. Güzel olur. Bir de arkadaşlar artık ETS 2'de ETS 2'ye artık uf, da çok fena çarptım. Arkadaşlar burada klavyeden cidden zor. Yani bir direksiyon almanın zamanı geldi. Hakikaten zamanı geldi. Çünkü ben bu şeyle hani siz söyleyin. Klavye mouse'tan çok zor. Onu baştan söyleyeyim. Bunun bir de bir kolay yolu varsa arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Kontrolleri nasıl yapayım ben? Yorumlara mutlaka yazın ya. Hakikaten yorumlara yazın. Ondan sonra da araç mı? Çok güzel. Araç arızası. Arkadaşlar tırımı beğenmişsinizdir umarım. Ya arkadaşlar bu tırı zaten satacağım. Hani zaten ya zaten ben bu tırı satacağım arkadaşlar. Hakikaten satacağım. Çünkü çok kötü ya tır. Baksanıza. Böyle tır mı olur arkadaş? Gözünü seveyim. Ben bu tırı cidden satacağım arkadaşlar. Bir de The Forest serimiz devam edecek. Şöyle aslında The Forest serisi devam edecekti ama sıkıntı oldu. Ne sıkıntısı? Tale biz çekiyorduk arkadaşlar. Hatta ben size bunun açıklamasını yapmıştım. Tale beraber The Forest çekeceğiz diye. Arkadaşlar çektik çekmesine ama Taha'nın sonradan iş çıktı. Videodaydık. Tam videodayken adam gitti falan filan. Yok, ondan sonra videodayken telefonu çaldı. Bilmem ne falan oldu. Ondan sonra video iptal oldu arkadaşlar. Yani o video iptal oldu. Ama The Forest devam edecek. Merak etmeyin. Kaldığı yerden de kaldığımız yerden de devam edeceğiz. Farming Simulator'a şu anlık bir vakit ayıramadım arkadaşlar. Vakit ayırmaya çalışıyorum Farming Simulator için. Farming Simulator zaten devam edecek. Bunun hiç şüpheniz olmasın. Aynı zamanda korku kuşağı bayağıdır gelmiyor ya. Ben onu fark ettim. Kanalda korku kuşağı bayağıdır gelmiyor. Bu Game arkadaşlar inşallah diyorum yarın akşam belki çekmeye çalışırım bu Game ya. Hakikaten çünkü cidden fırsat bulamıyorum. Fırsat bulamadığım için de videolara vakit ayıramıyorum. Kanala vakit ayıramıyorum. Çünkü benim de işlerim güçlerim oluyor arkadaşlar. O yüzden kanala ne vakit ayırabiliyorum ne de bir şey ayırabiliyorum. Hani o kadar söyleyeyim. Bu arada en sonki Erzurum videosunda arkadaşlar birkaç yorum yapıldı. Bilmiyorum ama ben sizlere yine yorumları ben bir okuyayım. Yorumları ben size bir okumak istiyorum hemen. Şey üzerinden, YouTube Stüdyo üzerinden ben yorumlara bakıyorum. Şey genelde. Hemen size yorumları bir okuyacağım. Şöyle yapacağım bir saniye.
Tamam. Hı. Şimdi bayağı bir yorum yapıldı. Özellikle şeye de hangi video yorum yapıldı en çok ya? Tamam. Erzurum oyununun birinci bölümünü arkadaşlar. Birinci bölüm çekmiştik ya Erzurum'a. Aynen. Ona şöyle yorumlar yapıldı. Biri demiş ki bakın hatta yorumu da ekranda görürsünüz. Ekranda şey yaparım yorumu. Yani bir şekilde ekrana şey yaparım yorumu. Siz görürsünüz. Soru cevap videosu çekebilir misin demiş bir arkadaşımız. Aslında şunu demek hani <laughs> şunu demem gerekirse hani soru cevap kısmında şunu demem gerekirse şu an soru cevap çekerim çekmesine de hani elimde hani bana sorulan soru yok. Hani elimde hiçbir soru yok şu anlık. Hani bana sorulmuş bir soru yok yani. Hani bana sorulmuş bir soru olsa ben soru cevap videosu çekerim. Tabii ki çekerim. Hakikaten çekerim. Hani soru cevap videosu yapmayı düşünüyor muyum? Elbette düşünüyorum. Hani soru cevabı da belki ETS 2'de yaparım ya. Daha güzel olabilir. Bundan sonra arkadaşlar ETS 2'ye modlu, hani mod, hani ETS 2'ye modlu oynayacağız. Modlu derken de modlu size mod tanıtacağım. Hakikaten mod tanıtımları yapmak istiyorum. Yani modlu oynanışlar yapmak istiyorum ETS'de özellikle. Bunun duyurusunu yapmış olayım. Aynı zamanda Skylight serisi gecikti. Cidden gecikti. Ya ona da bir vakit ayıramıyorum arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim hakikaten. Vakit ayıramıyorum. Devam edecek, merak etmeyin. Hakikaten devam edecek o da. Şimdi başka ne dedim ha? Soru cevap yapabilmem için bana soru sormanız lazım arkadaşlar. Hakikaten soru sormanız lazım. Hani soru cevap videosu çekmek istiyorsam da hani bunu yapacaksam da soru cevabı, onun için bana harbiden bana soru sormanız gerekiyor. Cidden. Şu an bana sorulan soru olmadığı için ben soru cevap videosu yapamam. Cidden yapamam. Hani elimde olsa soru cevap videosu cidden yaparım arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. Hani bana sormuş bir soru olsa, bana sorulan sorular olsa ben soru cevap videosu kanalda tabii ki yapacağım. Ama sizden şunu istiyorum. Sormanız istediğiniz sorular varsa mutlaka yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Mutlaka yorumlar kısmında ben görmek istiyorum. Burada ne oldu orada? Gereksiz yere bir kaza oldu değil mi? Ben de çıkacaktım. Öndeki kaza yaptı.
İzninle geçebilir miyim? İzninle geçebilir miyim? Teşekkürler. İzninle bir geçebilir miyim? Bak yol ver. Yol ver. Bak yol vermiyor. Yan şeritten gidiyorum. Bak yol vermiyor. Bak hala yol vermiyor. Tamam yol verdi, güzel. Wolverine dağlar. <laughs> Wolverine geçeceğim. Neyse. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani sizin bana soru sormanız gerekiyor ki ben soru cevap videosu yapabileyim. Bu arada soruyu soran bu yorumu yazan da Demir Çelik arkadaşıma da buradan selamlar gönderiyorum. Güzel söylemiş hakikaten, hakikaten haklı bir şekilde söylemiş. Soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ama sizin bana soru sormanız lazım. Hakikaten soru sormanız gerekiyor. Soru sormanız için de ben nasıl yapacağım açıkçası bilemiyorum hakikaten. Ortada soru yok, bir şey yok. Ben nasıl soru cevap videosu yapayım? Yani bunu düşünmek lazım tabii ki. Bir de ne diyecektim bak unuttum. Neyse. Diyeceğim şeyi unuttum arkadaşlar. Aklımdaki unuttum. Mod tanıtımını yapacağım ETS'de. Onu baştan söyleyeyim. Mod tanıtımları da işte bu hangilerini yapayım? Bana önerebileceğiniz modlar varsa ETS'ye yorumlara mutlaka yazın. Ben de ona göre yapmaya çalışayım arkadaşlar. Bende tam DLC'ler yok. Bana bir de şöyle bir şey soracağım. Bende ETS'nin tam birkaç DLC'si var ETS'nin bende. İşte bu kabin DLC'si olsun. Bu işte Türkiye haritası DLC'si olsun falan. Ondan sonra yani şu an elimde 4 tane DLC var. Biri işte bu jant DLC'si olsun. Bir de ağır yük DLC'si olsun. Yani o yüzden yani çünkü arkadaşlar şöyle DLC niye alamıyoruz? O da şöyle, Steam biliyorsunuz dolara geçti. Dolar kuraya geçtiği için fiyatlar iyice arttı. Fiyatlar artınca da oyunlar pahalandı. DLC alacağımız DLC'ler bayağı bir pahalandı. O yüzden hani DLC alamaz olduk. Öyle değil mi? Hakikaten öyle yani. Haklıyım. Çünkü niye DLC alamaz olduk? Şöyle, Steam bu dolar kuruya geçtiğinden beri herkes bir şey alamaz oldu. Steam'de satın alımlar durdu resmen. Hakikaten durdu. Durdu mu yoksa devam ediyor mu bilmiyorum. Dolarla oyun almak saçma. Hakikaten saçma. Tamamen da saçma. Ya şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani doları kim bulmuş biz doları kim bulmuş da biz bulmuşuz. Hakikaten ya da ben yanlış mı söyledim bilmiyorum ama hakikaten dolar konusu çok sıkıntı. Ya özellikle TL çevirdiğimiz zaman bayağı fiyatlar uçmuş. Özellikle Farming Simulator 2025.
Truck Simulator 2025 için konuşacak olursak oyun baya güzel ama oyunda şey sıkıntısı var arkadaşlar. Optimizasyon sıkıntısı var. Oynamadım ama birazcık videolarına bak, videolarına konuşamadım. Birazcık videolarına baktım. Videolardaki bilgilerde bu bilgileri edindim. Bu bilgi edindim yani. Yani oyun optimize sıkıntısı varmış. Hani bu şey gibi düşünün. Bu The Forest ilk çıktığı dönemlerde optimize sorunu vardı ya. Aynı sorun işte. Siz bu aynı sorunu düşünün. Bu da bu niye durdu ya? Dur, geçeceğim. Bu durdu bir anda, anlamadım. Çok saçma bir şekilde durdu. Neyse. Arkadaşlar PUBG bu arada kanalda bir ara kanalda ben PUBG videosu çekiyordum değil mi? Aynen. Arkadaşlar bu arada PUBG Steam olacak. Bir de PUBG Mobile olacak tabii ki kanalda. Hani sürekli böyle aynı oyunları çekmek istemiyorum. Hani size de sıkıcı gelmesin. Hani size sıkılmayın. Sürekli, sürekli aynı oyunları görmeyin. Hakikaten yani görmeyin. Diyecektim yani bunlar. Daha ne diyebilirim? S2 için bana mutlaka mod önerisinde bulunun arkadaşlar. Ben de güzel seçtiğim modları sizlere tanıtayım. Harika olur. Hop, tipe bak. Taklitçi ne haber? <laughs> Hadi bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar size bir hikaye anlatayım mı? Bir hikaye anlatayım mı size? Hatırlar mısınız? Bir ara bir efsane vardı. Ne efsanesi? Fethi Dede. Birçoğunuz Fethi Dede'yi tanıyorsunuz değil mi? Evet, Fethi Dede'yi tanımayan yoktur. Fethi Dede arkadaşlar zamanında, bakın zamanında yani neydi? <laughs> Neydi ya o hikaye? Bak unuttum ama Fethi Dede'yi tanıyorsunuz değil mi? Hakikaten Fethi Dede'yi tanımışlığınız vardır büyük ihtimalle. Fethi Dede arkadaşlar bayağı <laughs> neydi lan? <laughs> Unuttum hakikaten. Tamam, unuttum abi, unuttum. Şu an söyleyemiyorum bile. Neyse boş verin. Aldırış etmeyin. Ama Fethi Dede dediğimde kesin bir tırsmalar olmuştur sizde. Bunun hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Hikayesini anlatacağım bunun. Öyle video yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar evet tamam. Neyse. Şimdi biz <laughs> arkadaşlar şöyle odaya girenler oluyor ya. Hakikaten kafayı yemelik ya. Nereden gideceğim bu arada ya? Buradan mı gitsem? Yolda karıştı ki. Şuraya bak. Şimdi ne diyordum?
Heh. Mod öneriniz varsa arkadaşlar ETS 2 için yorumları mutlaka yazmayı unutmayın. Nasıl geldim ya? Bir saniye, ben çok ters gelmişim, evet. Arkadaşlar yolumuz biraz uzun. Video biraz uzayabilir ya. Yolumuz bayağı uzun aslında. 295 kilometremiz var. Bu ikinci parta, ikinci bölüme ikinci parta ikinci şeye sarkabilir büyük ihtimalle. Çünkü sıkıntı. Yani yolda uzun 4 saatlik yol var abi. Baksanıza, gözünüzü seveyim. 4 saatlik yol var. O yüzden hiç uğraşmasak daha iyi olur. Eyvallah. Ne demiş? <laughs> Güle güle goodbye. Evet, güzel yazmışlar onu. Hakikaten. Bu da burada ben ilk defa geliyorum arkadaşlar. Daha önce geldim mi hiç, hiç, hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bir de bende şey var. Siz söyleyin. Bende bir tane bir oyun var. Ufaktan serisine başladım mı bilmiyorum ama yine spoiler vermeyeyim. Oyun ismini sadece söyleyeyim. Car Mechanic 2015. Ne diyorsunuz? Başladım mı onun serisine de? Aslında Ark'a başlamayı düşünüyorum, biliyor musunuz? Ark serimiz olacak mutlaka. Kanalda Ark çekmeyi düşünüyorum ya. Hakikaten kanalda da Ark çekmeyi planlıyorum. Ark olacak kanalda. Aynı zamanda bir serimiz daha vardı. Neydi abi o? Heh. Tamam, buldum. Hello Neighbor. Ya o da devam edecek aslında. Hello Neighbor'da vakit yani pek vakit bulamadım Hello Neighbor'a da. Hello Neighbor devam edecek arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bir ara Hello Neighbor çekiyorum kanalda, değil mi? Aynen. Evet, kanalın ilk videosu Hello Neighbor'dı. Hakikaten Hello Neighbor'da kanalın ilk videosu. Vay be. Nereden nereye be arkadaşlar, değil mi yani? Nereden nereye yani? Nereden nereye be? Hani tek başımıza hani şey tek başına bir yola çıkıyorsun. Bu yolda kocaman bir aile oluyorsun ya. Hakikaten ya cidden. Hani ben şu an <laughs> gözlerim dolmadı ama neyse boş verin. Hani kocaman büyük bir aile olduk bence. Hani bence bu kanalda hani saygı ve sevgi çerçevesi içinde güzel bir kanal olduk arkadaşlar. Ben buna inanıyorum yani. Harika bir kanal olduk. Hani videolarımla, hani videolarım büyük ihtimalle size keyiflidir. Hani keyifli videolar da var tabii ki. Benim keyifli videolarım var. Hani videolarım cidden keyifli, kaliteli videolar çekiyorum değil mi? Aynen. Burada bir tane bir yorum gördüm arkadaşlar. Sizin kesin dikkatinizi çekmiştir. Açıkçası biraz benim sinirimi şey nasıl diyeyim? Açıkçası benim biraz sinirimi bozdu. Hakikaten diyorum, sinirimi bozdu. Hani öyle bir yorum görünce. Bir tane arkadaş, tamam mı arkadaşlar? Bir tane arkadaş benim hakkım, arkadaş şöyle bir yorum yazmış. Hani size şimdi okumak <laughs> istemiyorum ama nasıl bir yorum? O da en son attığım Erdoğan videosuna bakmışsınızdır birçoğunuz büyük ihtimalle. Şöyle bir şey yazmış.
Evet. Falan filan. Şimdi arkadaşlar bak demiş ki bak hatta adamın adı da bak adam hatta güzel bir bak bir tane siz bu nick'i görmüşsünüzdür. Benim nick'inin benim ismimin aynısını kullanmış resmen. Böyle bir şey olamaz ya. Demiş ki abi sen şeyde misin? Suriye'de misin? Estağfurullah. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var bakın. Hani size bu konu hakkında biraz bir şey yapmak istiyorum. Hani şöyle yorumlar yazmayın abi. Bu ne demektir ya? Ya arkadaş şöyle bir şey var bakın. Milletle dalga geçmeyin arkadaşlar. Bir arkadaşınızla, bir dostunuzla dalga geçmeyin. Niye? Bakın bu arkadaşımız çok kötü, çok kötü bir yorum atmış. Hakikaten yorum berbat. Berbat bir yorum. Hani öyle bir yorum niye atıyorsun ki abi? Hakikaten ben anlamıyorum ya arkadaş. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Öyle yorumlar atmayın. Bakın. Şöyle bir şey söyleyeyim hatta size. Irkçılık diz boyu. Bunu sakın yapmayın arkadaşlar. Hiç hoş, hiç hoş, hiç hoş bir davranış değil. Bunu yapmayın arkadaşlar. Hani yakışmıyor abi. Çok kötü, çok kötü ya. Yakışmıyor. Cidden diyorum yakışmıyor. Hani bu ırkçılık falan yapmayın abi. Anlamıyorum yani bu ırkçılık yapan amacı ne ya, ne? Bir amacı var mı? Hayır yok abi. Irkçılık yapılmaz arkadaşlar. Bakın hepimiz bak şöyle bir söz var. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın arkadaşlar. Böyle bir söz var. O kadarını ben baştan söyleyeyim. Şöyle yorumlarda yazmayın özellikle. Bakın az önce okuduğum yorum gibi öyle yorumlar yapmayın. Hakikaten diyorum yapmayın. Arkadaşlar öyle yorumlar istemiyorum. Bu arada burada ne var? Çevirme var. Neyse. Öyle yorumlar görmek istemiyorum arkadaşlar. Hakikaten diyorum güzel yorumlar görmek istiyorum. Öyle yorumlar istemiyorum abi ben bu kanalda. Bak bu kanalda şöyle bir şey var arkadaşlar. Format saygı ve sevgi çerçevesi içinde muhabbetler ediyoruz. Gırgır şamata yapıyoruz. Öyle değil mi? Gülüp eğleniyoruz ya. Bizim olayımız bu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum yani? Bakın bizim olayımız bu. Biz burada gırgır şamata yapıyoruz. Her türlü yapıyoruz değil mi? Gülüp eğleniyoruz. Abi, kardeş, dost, arkadaş şeklinde videolarımızı çekiyoruz. Gülüp eğleniyoruz arkadaşlar. Hani bu tarz yorumlar lütfen yapmayalım arkadaşlar. Yakışmıyor. Cidden bu tarz yorumlar yapmayın. Kanalda bilginiz olsun. Biz ufaktan da videomuzu noktalayalım arkadaşlar ya burada. Evet, ufaktan bir videomuzu noktalayalım. Noktalayalım derken de şöyle.
Artık bayağı bir geç oldu bizim için diyebiliriz. Hani bayağı bir saat hatta şu an kaç, neyse. Arkadaşlar biz ufaktan videomuzu burada noktalayalım. Güzel bir bölüm oldu. Güzel bir bayağı güzel muhabbet ettik. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın ve özellikle kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Bunları yapmayın arkadaşlar. Bu dediklerimi unutmayın sakın. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.